Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Ben kahvaltı hazırlıyorum. Kim geliyor? Tabii ki de annemler geliyor kahvaltıya. Bir gün ayrı kaldık, duramadık. <laughs> Böyle kahvaltımı hazırlıyorum. Annemleri bekliyorum. Allah'ın izniyle hep beraber güzel bir kahvaltı yapacağız. Eşime dedim ki canım simit çekti dedim. Annem de simiti çok seviyor. Simit al dedim. Bir yandan melemen yapıyorum. Simit, işte kahvaltılık. Allah ne verdiyse diyorum yiyeceğiz onu. Yani böyle hazırlıklarım bu yönde. Sabah kahvaltısı önemlidir. Sabah kahvaltısı mutluluktur diye düşünüyorum ve annemleri bekliyoruz.
Ne kadar.
Evet, annemler geldi. Biz kahvaltıya oturduk. Bizlere
Günaydınlar, herkese hayırlı sabahlar, neşeli mutlu günler.
İnşallah.
Günaydın.
Hadi görün.
Selamun aleyküm, günaydın.
Ben yerken pek konuşmuyorum.
Yemek yerken evet. Pek konuşmuyoruz. <laughs> Sohbet ediyor da kahvaltıda. Ama benim eşim konuşmuyor. Doğru mu?
Büme de mi geldi diyor şey televizyon?
Hı hı.
4 lira diyor.
He?
4 lira diyor anne. Bakmış çocuğum.
Hı hı. Bime gelmiş baba.
4 liraysa pahalı.
Ama kaç şeker?
3900. Baktım saat tam 9 diyor. Annemler diyorum kesin dedim. Ay getirdi.
Öyle öyle mi?
Ben de aradım. <laughs> Baktım doğru.
2 saate kalmaz şeker biter.
Aslında alsanız
Şeker baba ne kadardı?
85 lira.
85 lira. Aslında çok iyi.
Aynı şeker şey yap 120 lira. Markette, Avcı'nın altındaki markette aynı şeker 120 lira.
Aldık işte bir tane Emine'ye, bir tane kendimize yeter.
Sağ ol. 85 lira çok çok iyi.
Ama tarttırmak lazım onu. Gerçekten 5 kilo mu? Bize o var.
5 kilo.
5 kilo be?
Yapamaz.
Yok, yapamam.
Biri yapmış da
Evet, televizyonda bazı şeyler.
5 kilo çıkmamış.
O çarşambadan geldikten sonra o ayağım bir şişti, bir şişti, bir şişti kendine.
Ya.
Dün akşam bağırıyormuş.
Hani benim kullandığım ilaçlarımı içsene.
Dün akşam çok ama şeyden başka türlü, başka rahatsızlığımdan bağırdım, oradan değil. Şey, karın ağrısı öldürdü beni dün akşam. Dün sabahtan beri.
Ama ondan önceki gün bende de çok şey yaptım değil mi? Çok üşüdüm ya orada.
Hı hı, soğuk bu bak.
Baba orada çok rüzgar aldı. Ben kısa kolluydum. Sen ve anneannem çok üşüdük.
Sultan ne yaptı biliyor musun? Sultan aldı elimi böyle, elim elle şey patilerimi uçuyor. Dağıtıyor.
Değil mi?
Ben bağırdıkça o da geldi yüzüme. Beni şey yapıyor. Sakinleştiriyor için.
Bir de nankör derler kedilere. Hiç alakası yok. O kadar şeyler ki.
Diyen de şundan nankör dememiştir yani.
Şimdi Sultan akıllandı akıllandı. Bu akıllandırdı onu. Daha sofraya böyle şey yapmıyor.
Hiç
Ha.
Bizde de 3 tane yavru kedi geldi. Ben çok.
Halil abiler yok mu? Onların oradaymış o kedi. Bizim oraya geliyordu, yiyordu, gidiyordu. Yavruları varmış, bilmiyoruz biz. Orada şeyin çocuklar şey yapmış onu. Ellerini alıyormuş, şey yapmış. Daha yeni yavru onlar. Sen al o yavruları gel bizim balkondaki çekyatın altına sok.
<laughs> En güvenli yer.
En güvenilir yer İsmail'in bahçesi.
Evet.
Şimdi ne yapayım? Gözleri de açılmamış daha, şey yapmamış hayvanlar.
O kadar yavru sonra bir şey diyemem.
Yavrularına ne yapacaksın baba? Mecbur.
Şekil biraz. O kadar yavru sonra bir şey diyemem. Deniz uyanmadı mı?
Ay uyanmasın dur şimdi. Şimdi planları başlar.
Ne?
Arkadaşlarıyla buluşacak. Ondan önce gidecek babasının oraya tıraş olmaya. Bir şeyler bir şeyler var.
Dün maçta sarı kart gördü. <laughs>
<laughs> Baba, ay baba güzel oynadı. Gerçekten de o çocuk artık bıktı ondan.
Çocuk şey koşuyordu, gole gidiyordu. Önünde de bir tane daha çocuk var tabii bizim takımda. Deniz arkadan geldi, bir içki bir serdi çocuğu. Çocuk ne yapıyor ondan sonra falan yaptı, ayağa kalktı.
Seni döverim demiş. Elini tutmadı.
Şimdi bir yumruk çakarım demiş çocuk ona. O da Deniz onu bir itledi. Ortalık biraz karıştı, sonra hakem sarı yaptı.
Ondan sonra ötekini de çocukları tuttu. O da itleyecekti onu. Birbirlerine gireceklerdi. Çok yani ben Deniz'e dedim.
Sinan abi diyor buradaki şey diyor kırmızı kart diyor normal Süper Lig kırmızı kartları gibi değil diyor. Burada bir kırmızı kart diyor en az 5 maç ceza diyor.
Sakın dedim Deniz.
O yüzden diyor.
İlk hareket güzeldi gibi.
Tamam iyi yaptı yani. Gole giden adamı düşürdü. Bu da akıllı bir hareket ama dedi. Sonrasını getirmeyecek dedi.
Sonrasında itmeseydi hiçbir şey yoktu.
Onu dedim uyar dedi.
Hiç duymayacaktı bile orasını.
Ama kızım çocuklar ne bilsin, çok öyle şeyini bilmiyor ki detayını.
İşte öğrenecek.
Ama ilk defa tecrübe oldu yani.
Öyle öyle öğrenecekler.
Normalde yarım saha oynuyorlardı ya, şimdi hani dünkü gittiğimiz yerde onlar hep yarım saha olarak oynuyordu. İki takım oynuyordu. İlk defa bugün bütün saha olarak oynadılar. 75 dakika.
Bugün mü?
Yani geçen çarşamba maçında da öyle oldu.
Bayağı.
3 maçtır. İlkinde ama oynayamadı. Nefesi nasıl kesildi? Şimdi nasıl Murat? Dün daha güzel koştu.
Nasıl sıkışırsız?
Dün Zeylan Hoca Murat'a telefon açtı. Murat dedi buradaki şeyleri ben dedi yönetemiyorum dedi bizim bu taraftakileri. Sen şey yap dedi.
Ben dedi ilk yarı o taraftaydı, o tarafta idare ediyorum dedi de sen dedi şimdi ikinci yarı senin tarafta kendi kenarına in dedi. Buradan talimat ver onlara dedi.
Hı hı. Hepsine. Bu taraftakilere.
Sabah şey diyor bana. Emir yazmıyor. Ne diyor çocuğun ismi?
Ne?
Emir yazmıyordu. Ne çocuğun ismi?
Hı hı.
Emir yazmıyordu. Sarışın.
Hı hı.
Gördün mü dedi. Abi dedim. Çocuk dedim çok şey dedim. Çok heyecanlı. Titriyormuş.
Kim? O çocuk mu?
O yüzden almış geri onu.
Hadi ya. Hmm.
Heyecan yaptı diyor. Zaten diyor koşamadı edemedi diyor. Bir de heyecanlandı ya diyor.
Şey yok. Nilgün'ün çocuğunu diyorsun sen.
Ah.
Sarı çocuk değil mi?
He.
Murat o çok heyecanlanmış. Evet.
Titriyordu çocuk diyor. O yüzden diyor aldım ya geri diyor.
Evet.
Benim gibi panik atağı vardır.
5 dakika oynayabildi anne.
<laughs>
Küçük, yani Deniz'in sınıf arkadaşı.
Bu oynadıkları şey 2008'den mi?
Annem 14 yaşındalar bunlar. Ama işte tecrübe. Yenildik mi? Yenildik. <laughs>
Denize ilk yarı çocuk orada koşarken bir omuz attı. Nasıl yuvarlandı?
Evet Deniz Güney anne bir düştü var ya görsen.
Yine yağmur başladı.
Dedim eyvah gitti dedim Deniz.
Yağmurlu.
Dünkü çok faullü bir maçtı. Yani hiç bilmiyorum ama omuz atınca bir şey olmuyormuş ya.
Oluyor. Hakem çaldı.
Çaldı valla.
Deniz bir çocuğa omuz attı. Düştü. Yanarken bayrak aldı.
Gördüm onu.
Dedim ya hocam dedim ya.
Deniz sarı kart yememiş dün ama. Öyle diyor Deniz. Cebine koydu diyor. Ben de mi yedin diyorum sarı kartı.
<laughs>
Çok kolay. Anne o hareketi Deniz'den beklemezdim.
Yok yok.
Hiç o kadar özgüvenli.
Cebine koydu derken zaten cebinden çıkarıyor. <laughs> Cebine
<laughs> Deniz onu gördü biraz ileride.
Sarı kartı gösteriyor, cebine koyuyor.
Ondan sonra ben dedi, şimdi Zeylan Hoca böyle böyle yaptı. Deniz dedi görüşürüz yaptı. Ondan sonra Cuma ben dedim ki yandı diyorum Deniz. Ondan sonra da baktım giderken hakem ona sarıldı.
Termeyle de oynayacakmışız biliyor musun?
Termiğe gideceğiz ha.
Termeye gideceğiz artık.
Onlar da şeyde. Gidiyorduk ya şeye, eğitimler tarafına. Orada. Evet, cumartesi.
Evet, videomuz yarı kesilmiş.
Kahvaltı yapıyoruz çocuğum.
Gel simit yemeye gel.
Bir dünya çamaşır getirdim Emine'ye yıkaması için.
Kargaymış.
Olsun, yıkarım tabii. Niye yıkamam? Neyi baba?
Kargaymış av karşıda şeyin içinde şey yapıyor, aynı bitleniyormuş gibi yapıyor da. Halı saçağın içinde. Of.
Kurutamayacağız ama çamaşırları.
Şeye sereceğim içeriye, ne yapacağım Emine?
Aha.
Yapacak bir şey yok.
İşte sen
Şimdi karşılıklı yatın, birbirinizi dövdünüz.
çamaşır suyu aldın mı?
Baba aldım, BİM'den aldım da şeyden almam lazım.
Bugün de varmış.
Oranınki güzel şeyinki.
Hı hı, evet, oranınki çok güzel.
Aldığımız yer çok şey. Aynı hiç fiyatı değiştirmemiş 30 lira.
Değil mi? 5 kiloluk değil mi baba 30 lira? Oradan almam lazım.
Sihirli su 30 lira. Ne kadar güzel.
Şeyden aldık Emoş ya, kendi bidonundan aldık. Keşke sana da öyle alsaydık.
Bir tane beşlik almıştı babam delindi. Çamaşır suyu çok güzel çıktı ama hani o kadar kuvvetli ki.
Aslında kola bar şişelerine koysam belki delmezdi.
Ondan delinmez mi?
Yok yok kola şişesini dediler. Aynı fark etmiyor.
Deler annem, aynı şey.
Aynı şey onlar. Plastik olacak. Ondan olmayacak onlar.
Bizim Abdullah Can bir tane kedi bulmuş sokakta. O da ev kedisi gibi hani ama karnını falan doyurmuş 2 gün 3 gün, ondan sonra da eve getirdi. Şimdi o da bizde.
Ha şimdi o yavrular da çıkacak şimdi. Daha gözleri açacak. Kaldırıp da atamazsın. Bunu Face'ten yazacağım. Sahiplenmek isteyen olursa sahiplenir.
Baba ben de yazarım.
Sahiplenmek istemeyen ne yapayım, hayvanları atamazsın ki.
Ha. Yani resimlerini çek anne, bana yolla, ben de yazayım Face'ten.
Biz de diyorduk ki bu hayvan niye bu kadar çok geliyor da miyav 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 şey yapıyor. Meğerse Ayşe ablaların orada tamının üstündeymiş yavruları.
Köye giderken dedim ki bu hamile İsmail dedim. Bu dedim yakında doğurur dedim Emine. Geldik ki meğer doğurmuş.
Hmm.
Ben de buna diyorum bak bu hamile doğurur yakında dediğimi unutuyorum. Babana diyorum ki niye diyorum bu diyorum kedinin karnı yapış yapış. <laughs>
Açlıktan yapışmış diyor karnı birbirine.
Acaba diyorum açlıktan mı hayvan aç mı kaldı da yapış yapış oldu? Hiç düşünemiyorum. Ayşe abla geldi bize. Otururken dedi ki bunlara benzeyen bir kedi var dedi. Bizim orada yavrulamış dedi. Hemen anladım. Ondan sonra ha, anladım dedim.
Ha.
Bize dedim yemeğe geliyor dedim. Çocuklar dedi rahat bırakmıyor dedi. Çok dedi şey yapıyorlar dedi.
Yani kucaklanıyor.
Ellerini alıyor dedi. Efendim. Ha? Kapıyı.
Ay bir tane yavru bağırıyor. Nasıl bağırıyor ama nasıl bağırıyor? Şeyin çekyatın içine o kenardan sokmuş ya. O da oradan çıkmış.
O bir tane çıkmış, bir tanesi dışarıda balkonda. Ana bir gördü, bu çok o siyah beyazda böyle güzel masmavi gözleri var.
Allah.
Ondan sonra balkondaydı, o kayboldu.
Anne bir tane vardı gri, hatırlıyor musun? Ponçik miydi? O da çok
Ponçik.
Ponçik.
güzeldi ya. Ay griydi.
Ben de bunu ilkten ponçiğe benzettim.
Hı, bu da ponçiğe benziyor. Bu daha tatlı.
Ya, acaba dedim ponçik mi ki?
Hı.
Ondan sonra Allah Allah dedim ben şey yaptım, baktım birazdan annesi geldi. Annesi şey yaptı. Hiç ellemedim bile annesi gelince.
Selamlar.
Evet,
Için.
çekyatın altını açtık.
Bir tane balkondaki çekyatın,
3 tane.
Hani 3 tane mi yavrusu var?
he,
İyi az doğurmuş he. Bazıları 4-5 tane doğuruyor ya.
balkondaki çekyatın altında. Bir tanesi aynı çirkin.
Hadi ya.
Siyah ama burnu.
Çirkin babası acaba?
Burnu.
Babası çirkin mi acaba?
Burnundaki leke aynı ona benziyor gibi. Yok.
Olabilir.
Çünkü siyah.
Hmm.
Ne yağmurdur ya?
Gel oğlum.
Ne yapıyorsunuz baba?
Bir.
Benim montum yok, hiçbir şeyim yok.
Kahvaltı yapıyoruz zaten. He?
Ne?
Ne?
Montum, hiçbir kıyafetim yok ya. Kaldı hepsi şeyde.
Nerede?
Manisa'da mıydı? Mersin'de miydi?
Sen zaten oğlum götürdüğünü
Kışlıkların şimdi orada yazlıkların çok var ama kışın yok orada.
Bir tane vermiştim.
Yollasınlar söyledi.
Ben konuştum ki onlarla.
kim gönderecek?
Kim gönderecek anne?
Ne?
Murat'a arkadaş yollamışlar ya. <laughs> Aa, ben aspirin al bana. Aspirinim yok. Emine bilseydim menemen yaptığını sabah sabah gelip rahatsız etmezdim.
Olsun da anne zaten uyandım.
Anne su verir misin?
Vereceğim onu.
Şükürler olsun.
Ay bugün evet.
Bugün ben çok iyiyim bugün.
Değil mi?
Yani çok iyi değil. Ayağım yine topallıyorum da.
Niye, ne oldu ayağına?
Ayağım şişti ya.
Annenin ayağı çok kötü oldu.
Niye? Düştün mü?
Şu diz kapağımı bükemiyordum. Bütün yürüyordum.
Pazarda düştüm ata.
Çarşambaya maç seyretmeye gittiğimde de öyleydim.
Kaç? O öbür odanın kırık şey tahtaları vardı. Onları şey yaptım da şimdi orayı yapacağım. Oranın üzerine diyorum, oraya şey ayarladıydık ya. Laminat parke. Onu yapayım diyorum. Bakalım işte.
Yavaş yavaş baba.
Bir Samsun'da işin yoksa öyle de gideriz İsmail.
Şey yapacağım, sanayiye uğrayacağım.
Uğrasa.
Şey...
Olsun anne. Anne senin ilacını içtin mi?
İşte su içmeye çıktı bilebilir.
Şu ilacını da vereyim.
Hadi lan yavaş şimdi.
İlacını iç.
Sen çok akıllı bir kediymişsin ha. Sen çok akıllı bir kedisin ha. Sen çok tatlı bir civcivesin civcive.
Ulan ilacın yok mu? Başka var.
Var annem orada.
Bunda yok.
Bir tane daha var yanım orada.
Var mı bir tane?
Onun içine bak bizim.
Böyle oturuyoruz canlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.
Burada sen video mu çekiyordun ya bizi?
Hı hı.
Allah Allah, benim haberim yok.
Ya otur yemeğini ye. Sen sana bir şey yok.
Yemeğini ye. Sen gözükmüyorsun ki.
Günler, hayırlı işler, yuvalarında mutluluklar, sağlıklar.
Gözüksün, dava açarım sana.
Allah gönlünüze göre versin.
Amin. Cümlemiz inşallah. Hayırlı huzurlu günler. Gelenler.
Sağlıklı, huzurlu günler dilerim.
Su suyumu verir misin?
Hoşça kalın.
Senin o. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Ha, bu benim değil. La bu bunun şeyi.
Evet, o senin değil.